Sırf evlendiğine mi seviniyorsun?
Kendime ait bir düzen kuracağıma seviniyorum.
Kızım, yuvamıza hoş geldin. Artık burası senin de evin.
Oğlum kızım bir derdi bir sıkıntısı var. Hali hal değil demedi değil mi?
Gülizar dün yolda gelirken biriyle tartışmış. Adam darp etmiş.
Sen şimdi bu adamı bulunca ne yapacaksın?
Onu gördüm.
Eğer Emre öğrenirse her şey çok daha kötü olur.
Öyle mi evlenecektik?
Ben sana kapattım bu konuyu dedim.
Benim de kapatmam lazım. Artık geçti Gülizar. Önümüze bakacağız.